Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda basit makineler konusuna devam edeceğiz. Dersimiz arkadaşlar zorlayıcı bir soruyla başlıyoruz. Daha sonra konu anlatımına devam edeceğim. Dişli çarklar ve kasnaklar konusunu anlatacağız ve basit makineleri bu şekilde tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi soruya bakalım. Tabii önce kalemimizi açalım arkadaşlar. Kalemimizi açmamız gerekiyor. Evet. Zorlayıcı sorumuza bakalım. Burada gördüğünüz arkadaşlar bakın bir bileşik makine. 3 tane basit makineden oluşmuş. Kaldıraç var, sabit makara var ve çıkrık var gördüğünüz gibi. Bu düzenekte kuvvet kazancı artırmak için işlemlerden kaç tanesi tek başına yapılmalıdır diyor. Kuvvet kazancı yani giriş kuvveti küçük, çıkış kuvveti büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Kuvvet kazancı sağlayabilmemiz için. Bunu biz ne yapmamız gerekiyor? Kazancı artırmamız gerekiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman burada arkadaşlar bir çıkrık var. Çıkrığa ben kuvvet uyguluyorum. Benim uyguladığım kuvvet giriş kuvvetidir. Ben bu kuvveti arkadaşlar küçültmek istiyorsam, yani kuvvet kazancını artırmak istiyorsam tuttuğum yerin boyunu uzatırım arkadaşlar. Tuttuğum yerin boyunu uzatırsam eğer, kolu uzatırsam eğer arkadaşlar hayali oluşturduğum silindirin yarıçapını artırmış olurum. Yarıçap artarsa, yani kuvvet kolu artarsa arkadaşlar kuvvet kazancı artar. Yani uyguladığım kuvvetin miktarı azalır. Yani şuradaki kolun boyutunu artırırsak arkadaşlar kuvvet kazancı artmış olur ki onu nerede görüyorum? Bakın burada arkadaşlar silindirin döndürme kolunun uzunluğunu artırılmalıdır diyor ve bunu burada görebiliyorum. Bunu artırırsak kuvvet kazancımız artacaktır diyoruz. Çıkrıkta bu şekilde artırmış oluyoruz arkadaşlar. Şurada baktığımız zaman burası bizim uyguladığımız kuvvet. Aynı ip olduğu için, bu sabit makara olduğu için buradaki uygulanan kuvvet burada gerilimi oluşturuyor. Yani ben aslında şöyle bir kuvvet uyguluyorum burada. Şimdi kaldıraçlarda ne demiştik? Kuvvet kolu eğer yük kolundan büyükse kuvvet kazancı var. Kuvvet kolunu ne kadar çok büyütürsem arkadaşlar kuvvetten kazanç o kadar artacaktır. Yani desteği arkadaşlar A noktasına çekersek bakın kuvvet kolu önceden 2 birimdi. A noktasına çektiğimde 3 birime çıkar arkadaşlar. Kuvvet kolu artar. Bu da kuvvet kazancımı artırır. Çünkü uygulayacağım kuvveti azaltır arkadaşlar. O yüzden burada baktığımız zaman desteği A noktasına yerleştirilmeli dediği şık doğru olacaktır. Yani ikinci şıkta arkadaşlar tek başına yapılırsa kuvvet kazancı artacaktır diyoruz. Veyahut da arkadaşlar buradaki ipi N noktasına değil de buradaki ipi M noktasına takarsak.
Yani aslında kuvveti N'den nereye çekiyorum? M'ye çekiyorum. Önceden bakın 2 birimdi. Şimdi M'ye çektiğimde kuvvet kolum 3 birim oldu. Yani kuvvet kolum arttı. Kuvvet kolum artarsa kuvvetten kazancım ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Uygulayacağım kuvvetin miktarı azaldığı için. O yüzden bu da yani dördüncü şık da arkadaşlar doğru olmuş oldu. Eğer bunu tek başına yaparsak kuvvet kazancı artar diyoruz. Diğer şıklara baktığımız zaman yani diyor ki birincisi ipi N noktasına alıp L noktasına bağlanmalıdır diyor. Yani ben eğer ki bunu buraya alırsam, yani kuvveti buraya çekersem arkadaşlar bakın ne oldu? Kuvvet kolu azaldı. Normalde 2 birimdi, şimdi 1 birim oldu. Kuvvet kolu azalırsa kuvvet kazancı azalır. Uygulayacağım kuvvetin miktarı artar. Bu nedenle kuvvet kazancı azalır. O yüzden arkadaşlar kesinlikle bu şekilde yaparsak, yani bunun birinci şık şeklinde yaparsak kuvvet kazancımız azalacaktır. O yüzden bunu doğru olarak kabul edemeyiz. Beşinciye bakalım arkadaşlar. Destek L noktasına yerleştirilmelidir diyor. Desteği L noktasına yerleştirirsek, yani buraya yerleştirirsek bakın burada kuvvet kolumuz yine bir birime düşer. Kuvvet kolumuz bir birime düştüğüne göre arkadaşlar kuvvet kazancımız azalır. Uygulayacağımız kuvvetin miktarı arttığı için. O yüzden arkadaşlar bunu da yaparsak, beşinciyi de yaparsak kuvvet kazancımız azalacaktır. Bunu da kesinlikle doğru kabul edemiyoruz. Burada arkadaşlar kuvvet kazancını artıran 3 tane seçenek var. Yani 2, 3 ve 4 seçenekleri kuvvet kazancını artırıyor. 1 ve 4, 5 seçenekleri ise arkadaşlar kuvvet kazancını azaltıyor. O yüzden tek başına 3 tane şık doğru olarak kabul ediyoruz. Cevabımızın da Bursa olduğunu söylüyoruz. Evet, güzel bir soruydu arkadaşlar. LGS'de böyle bir soru çıkabilir karşınıza. Yani biz birleşik makine şeklinde bekliyoruz LGS'de. Şimdi konumuza bakalım arkadaşlar. Dişli çarklardan başlayalım. Bir eksen etrafında 360 derece dönebilen silindir şeklindeki üzerinde girinti ve çıkıntılı olan sistemlere biz dişli çark ismini veriyoruz veya dişli diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz birinci dişli çark ile ikinci dişli çarkı karşılaştırıyorum. Birinci ve ikinci dişli çarkı karşılaştırdığımda arasında nasıl bir fark var? Birinci fark arkadaşlar, kulağımda duyabiliyorum sizi, büyüklük olduğunu söylüyorsunuz. Yani yarıçaplarının farklı olduğunu söylüyorsunuz. Ama bizim aradığımız fark bu değil arkadaşlar. Bizim aradığımız fark aslında ikinci olan farktır. Yani diş sayılarıdır. Bakın arkadaşlar, birinci dişli çarkın diş sayısıyla ikinci dişli çarkın diş sayısını karşılaştırdığımda ikincinin diş sayısının daha fazla olduğunu görebiliyorum.
Bu neyden kaynaklanıyor? Bu tabii ki de arkadaşlar yarıçaptan kaynaklanıyor. Yani diş sayısı fazla olanın yarıçapı büyük, diş sayısı az olanın yarıçapı küçük. Bu şu anlama gelir. Diş sayısıyla arkadaşlar yarıçap doğru orantılı olduğunu söylüyoruz. Mesela örnek verecek olursak bunda diyelim ki 15 tane diş var. Bunda diyelim ki 60 tane diş var. O zaman arkadaşlar yarıçap diş sayısıyla doğru orantılı olduğuna göre ben bunun yarıçapına R dersem bunun yarıçapına ne demem gerekiyor arkadaşlar? Arasındaki orana baktığımda 4 kat büyük olduğu için 4R olduğunu söylemem gerekiyor. Ve yarıçapları bu şekilde arkadaşlar göstermiş oluyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Yarıçaplarla diş sayıları doğru orantılıdır. Büyük dişlide her zaman için daha fazla diş sayısı var. Küçük dişlide her zaman daha az diş sayısı bulunur diyoruz. Evet. Tabii yarıçaplarla arkadaşlar dönme sayıları da ters orantılı olduğunu söyleyeceğiz. Bu iki cümleyi arkadaşlar kesinlikle unutmuyorsunuz. Önemlidir. Yarıçaplarla diş sayıları doğru orantılı. Yarıçaplarla dönme sayıları ters orantılıdır. Bakın burada bisikletin dişlisiyle arkadaşlar ön dişlisiyle arka dişlisi verilmiş. Burada arkadaşlar diyelim ki bu R yarıçapına sahip. Bu ise arkadaşlar büyüklük bakımından 4R yarıçapına sahip. Şimdi buradaki bisiklete ben kuvvet uyguluyorum. Buradaki çarka kuvvet uyguluyorum. Pedaller burada olduğu için buradaki çarka kuvvet uyguluyorum. Diyelim ki bu 10 tur atıyorsa arkadaşlar arkadaki çark kaç tur atması gerekir? Ters orantılı olduğuna göre 40 tur atması gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki bu 20 tur atıyorsa arkadaki çark kaç tur atar arkadaşlar? 4 ile çarptığımız zaman 80 tur atacaktır diyoruz. Yani yarıçaplarla dönme sayıları ters, dişli sayısıyla yarıçaplar doğru orantılı olduğunu söylüyoruz. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Dişli çarklar arkadaşlar bağlanma şekilleri ve perçinlenme şekillerine göre biz 4 gruba ayıracağız. Birincisi merkezi aynı olan dişliler, ikincisi merkezi farklı olan dişliler, üçüncüsü aynı yönlü bağlı olan düz bir bağlantıya sahip dişliler, dördüncüsü farklı yönlü bağlı olan ters bir bağlantıya sahip olan dişliler olmak üzere 4 kısma biz dişli çarkları ayırıp işliyoruz.
Merkezi aynı olan dişlilere baktığımız zaman arkadaşlar bakın şekli burada. Gördüğünüz gibi merkezleri çakışık olduğunu görebiliyoruz. Burada arkadaşlar şunu söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle şunu unutmamamız gerekir. Dişli çarklarda, merkezleri aynı olan dişli çarklarda, çakışık olan dişli çarklarda arkadaşlar yarıçaplarıyla dönme sayılarını orantılayamıyoruz. Yani bu söylediğimiz kural merkeze aynı olan dişli çarklar için geçerli değildir. Küçük dişli ne dönerse büyük dişli aynı oranda dönecektir arkadaşlar. Yani bu 5 dönerse bu da 5 döner. Bu 10 dönerse bu da 10 döner. Bu 0.5 dönerse bu da 0.5 döner arkadaşlar. Küçük dişli hangi dönme sayısına sahipse büyük dişli aynı dönme sayısına sahiptir. Yarıçaplarla orantılı değildir arkadaşlar. Ve dönme yönleri aynıdır. Büyük dişli sağa dönerse küçük dişli sağa döner. Eğer ki küçük dişli sağa dönerse büyük dişli yine sağa döner. Yani burada arkadaşlar merkezleri aynı olan dişlilerin kesinlikle ve kesinlikle dönme yönleri de aynı olacaktır. Büyük dişli sola dönerse bu da sola döner arkadaşlar. Küçük dişli de sola döner. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu önemli. Merkezleri farklı olan dişli çarklara baktığımız zaman da arkadaşlar bakın burada şeklini görebiliyorsunuz. Burada tekrar söylüyoruz. Yarıçaplarla dönme sayıları ters orantılı olduğunu söylüyoruz. Burada baktığımız zaman büyük dişli diyelim ki büyük dişlinin yarıçapı arkadaşlar 3R, küçük dişlinin yarıçapı R. O zaman bu bir tur atarsa bu 3 tur atar arkadaşlar. Ya da bu 6 tur atarsa arkadaşlar bu kaç tur atacaktır? 2 tur atacaktır diyoruz. Yani dönme sayılarıyla yarıçap ters orantılı oldu. Ve dönme yönleri de merkezleri farklı olan dişli çarklarda zıt olduğunu söyleyebiliriz. Bakın sağa dönerse sola döner, sola dönerse sağa döner arkadaşlar. Bu şekilde zıt olduğunu söylüyoruz. Aynı yönde bağlı olan dişli çarklarda dönme yönleri eşittir. Yine dönme sayıları yarıçaplarıyla ters orantılıdır arkadaşlar. Farklı yönde bağlı olanlar ise yani ters bağlantıya sahip olan dişli çarklarda ise dönme yönleri zıttır arkadaşlar. Yarıçaplarıyla ters orantılı olduğunu söylüyoruz. Burada arkadaşlar yarıçapı diyelim ki bunun 4R, bunun 2R ise arkadaşlar bu 8 tur atarsa bu 4 tur atması gerekir diyoruz.
Evet, dişli çarklar bu şekilde. Kasnaklara bakalım. Kasnaklarda arkadaşlar yine bir merkez etrafında 360 derece dönebilen silindir şeklindeki yapılara biz ne diyeceğiz? Kasnak ismini vereceğiz. Bunlar da arkadaşlar girinti ve çıkıntı yok üzerlerinde. O yüzden kasnak olarak isimlendiriyoruz. Oluklar var. Oluklara kayışlar bağlanıyor arkadaşlar. Bu bağlantı sayesinde iki kasnak birbirini hareket ettirebiliyor. Eğer bu kasnak arkadaşlar bu kayış düz bir bağlantı sağlanmışsa aynı yönde dönüyorlar. Ters bir bağlantı sağlanmışsa zıt yönde dönüyorlar. Dönme sayıları yine dişli çarklardaki gibi yarıçaplarıyla ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Burada baktığımız zaman bu düz bağlantıdır. Bakın sağa dönerse sağa dönmüş. Bu eğer, kalemimizi alalım tekrardan. Evet. Bu eğer arkadaşlar sola dönerse bu da sola dönecektir diyoruz. Bu eğer sağa dönerse bu sola döner. Bu sola dönerse arkadaşlar bu sağa döner. Bu şekilde zıt olduğunu gösteriyoruz. Dönme sayılarıyla yarıçaplarının ters orantılı olduğunu söylemiştik. Bakın bu bir tur atarsa bu 0.5 tur atar. Bu 5 tur atarsa bu 2.5 tur atar arkadaşlar. Bu 10 tur atarsa bu 5 tur atar. Yine kalemimiz gitti. Evet. 5 tur atar. Bu şekilde dönme sayılarıyla yarıçapların ters orantılı olduğunu söyledik. Kasnaklarda bu kadardı. Test edici sorumuza bakalım arkadaşlar şimdi. Şekildeki sistemde L kasnağı ok yönünde bir tur atıyormuş. Yani burası bir tur atıyormuş. Bakalım şimdi. Burası bir tur atıyor ise burası 0.5 tur atar arkadaşlar. Çünkü dönme sayıları yarıçaplarla ters orantılı olduğu için. Şimdi ben şu noktayı işaretliyorum. Bu yarım tur atacağına göre bu nokta buraya gelir. Şu nokta buraya gelir arkadaşlar. O zaman burası yeşil olur. Yeşil. Burası mavi. Burası mor. Burası turuncu. Bunu destekleyen şıkka baktığımız zaman bu değil, bu değil, bu değil. Hangisi oldu arkadaşlar? C şıkkı oldu. Görüyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar bileşik makinelere bakalım. Öncelikle tanımından başlayalım. İki veya daha fazla basit makinenin bir araya gelerek oluşturduğu sisteme ne diyormuşuz biz arkadaşlar? Bileşik makine ismini veriyormuşuz. Şekilde gördüğünüz bir makas.
Makas arkadaşlar bileşik makineyi temsil eder. Neden bileşik makineyi temsil eder? Çünkü iki tane basit makine vardır yapısında. Bakın burada gördüğünüz şu bölümler kaldıraçlar. Şuradaki destek noktasının oluşumunu sağlayan bölüm ise vidadır arkadaşlar. Ve iki tane ne içerir? Basit makine içermiş olur. Bu nedenle makasa biz bileşik makine ismini veriyoruz. Evet, bileşik makineleri arkadaşlar bu şekilde tanımladıktan sonra 5. üniteyi tamamlıyoruz. Gelecek dersimizde 6. ünite konusundan devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.